Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Bugün sizlerle beraber böyle büyük büyük bir jelibon paketi açacağız.
kendi parti paketimizi kendimiz hazırlayacağız.
O zaman hazırsanız açıyorum.
Açıyoruz.
Şimdi arkadaşlar size hemen bir açılmış,
Uygar da açmadım.
Bakalım içinden neler çıkacak.
açılmış açılmış ya. Arkadaşlar benim abla bunları sen gösterebilir misin hemen? on tane
Şeker paketi, stickerlarımız var.
Ne sticker'ı onlar da, bir dakika.
Ve
ne kokuyor ya, çok kötü kokuyor.
Bebeto sticker'ı.
hı hı. Kes keselerimiz ve çok tatlı.
Burada bir şey var. Ve kaşık. Evet arkadaşlar, şimdi burada on tane kesemiz var şöyle.
Ay keseleri de çok tatlı değil mi ya?
Keselerin üstüne şu stickerlardan yapıştıracağız.
Ama biraz küçük.
Evet, başka ne çıktı?
Ama istersek.
Kaşık çıktı ama kaşıkları çok küçük.
Çok tatlı. Çok tatlı.
Ay bence gayet iyi, büyük ideal.
Çok tatlı.
Burada daha büyük gözüküyor. Aa, aynı.
Tamam. Evet, şimdi bakalım içinden hangi jelibonlar çıkacak.
Hangi jelibonlar çıkacak?
Marshmallow.
Marshmallow. Ben marshmallow sevmiyorum.
Marshmallow bir. Başka?
Marshmallow.
Oo, <laughs> evet kocaman.
Hazine burada.
Hadi o zaman kendi...
İki tane mi? Sadece bunlar ve onlar mı çıktı?
Evet, karışık bunların hepsi.
He, tamam, ben daha devamı çıkacak sandım.
Tek tek zannettin değil mi sen?
Anne al, ben marshmallow sevmiyorum.
Evet.
O zaman arkadaşlar kendi parti paketimizi kendimiz
Hazırlıyoruz.
Hadi hazırlayın bakalım neler koyacaksınız içine.
hazırlayalım. İlk önce Uygar senle yapalım.
Öncelikle ben yapacağım, evet.
Şimdi kesemizin ilk önce kesemize sticker yapıştır.
Öncelikle ben yapıyorum. <laughs> Şimdi şu ortaya yapıştırmak istiyorum tam.
Şekerci olduk. <laughs>
Kilosunu iki yüz elli beş bin T L'ye satıyorum.
Oo, çok değil mi?
Yo değil. Piyasaya göre hatta indirimliyle o.
elli liraya mı mı?
Eh, açamadım. Anne açar mısın? Abla açar mısın? Bu muydu benim paketim?
Açabilecek misin? Açayım mı? Makas.
Evet arkadaşlar, şimdi kesiyoruz.
Makasın boyuna bak. Öncelikle Uygar şefimiz yapıyor.
Menisoş kesiyor.
Menesoş.
Menisoş.
Meykoş.
Hepsini kesmem gerek var mı?
Ya ama Uygar'ın kaşığı girecek şekilde açman lazım.
Ha.
Abla onun ucu bile
Biraz daha aç.
İlerlendi o kadar bence. A- abla direkt tut.
Bana bu kesme işini vermeseydiniz ya.
Ver ben yapayım. Ha, şimdi.
Güzel açsaydık ama.
Tamam.
<laughs>
Şimdi sen marshmallow sevmiyorum dedin.
Ama yine de bir iki tane koyacağım.
Hayır, şundan sevmiyorum dedim.
Tamam, marshmallow o işte.
Ha.
Ama iki tane bir iki, abla açar mısın onu?
Bana da bir kese yapsanıza ya.
Olur.
Bizim yapalım.
Siz yapın.
Parasını verirsen olur.
Olur olur, veririm parasını.
Yalnız liraya çıkarttım.
Sen de bayağı bir çıkartıyorsun fiyatı canım. Azıcık insaflı ol.
Ya indirimli indirimli.
Uygar hadi koy.
Yüzük jelibon geldi.
Evet. Yeterli bence ondan. Bütün hepsini alacak değilsin ya.
Bir tane daha.
Evet. Şu paketi doldurmak istiyorum.
<laughs> Paketi doldurma.
Biraz şundan ama az bundan biraz.
Sen biraz kesiyorum.
Kes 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 kes.
Kes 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 kes.
Kes kes kes.
Marshmallow'u azmış ama ya. Ben şimdi bunları gördüm ya, içinde şeker falan da hep var sanıyordum.
Evet. Ben nasıl zannettim biliyor musun anne? Her jelibonunu ayrı paket zannettim.
Evet, ben içinde böyle şey e, ne emme şekerler falan da olur diye düşünmüştüm.
Evet. Bebeto'nun hani bazı şekerleri de var ya böyle uzun falan.
Hmm, yanılmışım.
Ve yumuşak şekerlerimiz.
Hadi bundan da birazcık koy. İstediğin kadar.
Bundan üç dört tane koyacağım.
Evet, marshmallow birazcık mideye bulandırıyor.
Anam.
Bakayım ki sonra kesenin içine.
Hadi koy koy.
Bir tane de pembe koyayım, dört olsun ondan.
Elinle alma.
<laughs>
Eyin ya ayma.
Yani böyle bir
Güzel bir şey.
kese oluyor. Bunu isterseniz ağzını da bağlayıp bu Bebeto sticker'ının üstüne sürebiliyorsunuz.
Anne Sena da yapıyorum.
Hadi bana da yap.
Marshmallow istiyor musun?
İsteyene on beş bin T L'ye satıyorum.
İstiyorum. on beş bin T L çok ya.
Ya az. Ekonomiye göre az.
on beş bin bin.
Lira.
Abartma
Bizim
Tamam altı.
bence ya, <laughs> abartma.
Uygar, Uygar bizim istediğimiz ağaç.
Bana nasıl olmuş?
Bana mı yapıyorsun onu?
Evet.
Ay canımsın.
Ben de yapacaktım.
Hem de bedavaya.
Bir tane alabilir miyim senden?
Alabilirsin.
Bakalım şansıma ne gelecek.
Solucan.
Yeterli mi, doldurayım mı birazcık daha?
Solucan geldi.
Yeme anne solucan.
Bakayım. Bakayım.
Doldurayım mı birazcık daha?
Yeter yeter.
Bundan koyuyorum.
Bunun tadı biraz kötüymüş.
Hmm. Marshmallow sevmiyor musun?
Hı.
Hmm. Güzel.
Ama yine de iyi. Arkadaşlar oink oink.
Annemin kesesi de hazır.
Uy, uy. Benim kesem de hazır. Bakayım.
Anne çok az koymuş.
Bakayım Menesa Hanım bize ne koymuş? Neler koymuş?
Hiçbir şey koymamış.
Elime ne gelirse onu koydum.
Elime ne gelirse onu koydum. Marshmallow bir tane. Çık çık.
İki tane. Üç tane.
Ben de
Kendine ne koyacak bakalım.
Ne gelirse
kendine
Kendisine nasıl davranacak?
onu koyuyorum.
Hı?
Ben çok midemi bulandırmak istemiyorum. <laughs> O yüzden şöyle koyacağım.
Hadi canım.
Şöyle az bir şey koydum.
Bakayım.
Az bir şey koydum.
Yeterli mi? O zaman arkadaşlar marshmallow paketlerimiz hazır.
Evet, kendime yeterli. Şekerci olduk. <laughs> Şekerci olduk.
Şöyle bir yan yana tutun bakayım. Tutun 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 tutun, evet. Marshmallow.
dur bekle, ver bakayım onu.
Evet.
Arkadaşlar, videomuzu izlemeyi, abone olmayı unutmayın.
Hatta bekle anne. Ben
Bay bay.
Bize video fikri sunmayı da unutmayın. Uygar'dan size.
Ev turu da gelecek.
Mandalina.
Ben alayım mı? Ben alayım mı?
Mandalina. Suyu.
Ev turu da gelecek.
Evet, biliyorsunuz ki taşındık.
Arkadaşlar ev turu.
Evimizi de yavaş yavaş düzenlemeye başladık.
Oda turu, oda. Ev turu daha sonra. Önce oda turu olsun.
Hem ev turu hem de oda turu yakında sizinle birlikte olur. O yüzden videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.
Ay.
<laughs>
Ne çok cümle kurdun anne ya.
Evet, <laughs> hoşça kalın.
Bana sen de ister misin? Sana bir tane.